Hepinize merhaba arkadaşlar, birlikte. Evet.
Sohbeti açmak için sohbeti aç düğmesine basın.
Bir sus be kadın. Bu güzel birlikte MİNECRAFT Survivor oynayacağız. Kralın yuvaya döndü arkadaşlar. Yuvaya döndüm. Zıplayalım. Burada ne var? O maden. Buraya sonra gireceğiz. Şimdilik şurayı yüzmemiz lazım. Yüzelim. Çıkalım. Evet, şu anda çok iyi ilerliyoruz. Yuvaya döndüm. Ben burada ağaç gördüğüm için geldim. Heh. Kıralım. Bu arada her şeyi anında kıramadığımız için adamı sonra bırakıyorum. Şöyle. Oo, toprak alalım. Lazım. Lazım olabiliyor topraklar. Burada da biraz odun bulduk. Evet arkadaşlar, elma çıkarmaya çalışıyorum. Çünkü daha sonra arkadaşlar şu an barışçıl moddayız. Şimdi sonra normal moda geçeceğiz evimizi yaptığımızda arkadaşlar. Şöyle. Ben bu ağacın tamamını bir kırıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şaka maka sadece birkaç tane fidan çıkmış. Neyse arkadaşlar, bu fidanlar neyse ki iyi şeyler. Dur şöyle yüzelim. Kalplere dikkat edeceğim. İnek mi? İnek ver. Ver. Karakterimiz acıkınca işe yarayacak bunlar. Benim bir köy bulmam lazım bir de. Critical hit atacağım ağzına burun. Ağzına burnuna critical hit atacağım. Critical hit fazla hasar vuran bir şey arkadaşlar. Hı, vuramadım. Hı, vuramıyorum. Gel buraya. Acımış. Yemiyoruz. Yiyebiliyoruz ama yemeyeceğim. Öncelikle bunları böyle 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 tahta yapıyorum. Onun tahtaları attım. Alalım. Bunları böyle koyuyorum. Böyle. Çalışma masası yapıyorum. Çalışma masasını yerleştirdim. Oyun dondu. Buradan çubuk yapıyorum. Şöyle bir sürü çubuk. Buradan öncelikle bir tahta kürek, tahta aletlerle başlayalım maceramıza. Kılıç da yapacağım bir tane.
Şöyle alalım. Kılıç ve balta. Böyle. Bu eşyalar bize yeter. Baltayla şunu hızlıca kıralım. Şimdi madene gideceğiz. Taş kazacağız. Umarım ölmeyiz. Çünkü ben hep madende ölüyorum genelde. Taş aletlere geçeceğim. Ardından fırın falan yapacağım arkadaşlar. Bu Survivor serimiz. Survivor serisi güzel bir seri bu arada arkadaşlar. O kömür, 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 kömür. Ver kömür. Atlayalım. Ah, acıdı. Çok canımı yaktı. Bunları kıralım. Oh. Tabii ki de önce tahta eşyaları yakacağız. Burada çakıl var. Çakmak taşı çıkarabiliriz yani. Suda mıyız? Bir dakika, şu çakılı almam lazım. Bu çakıldan çakmak taşı çıkıyor diye biliyorum ben. Ben bundan çakmak taşı çıkarana kadar geliyor. Kadar ki uğraşlarım sonucunda bir çakmak taşı elde ettim. Şimdi Survival serimizde alalım. Bismillah. Ne oluyor? Bir şey mi yüzüme atlayacak? Şöyle. Ben biraz taş kazmam lazım. Bir sürü taş alet yapacağım. Ben bir sürü taş kazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda madenden çıkmış bulunmaktayım. Biraz ağaç kazacağım. Gördüğünüz gibi gece oldu. Oyun içi. Yani o kadar çalıştım. 7 tane artan taşım var. Ve odun topluyorum çünkü bu odunlarla kayık yapacağım. Tahta küreğim var. Güzel. Şimdi dur, çalışma masam nereden? Burada. Tamam. Şey masasını koy. Öncelikle böyle kayık şeklinde diziyorum. Tabii bu bedrock sürümü için geçerli arkadaşlar. Burada bir kürek yapıp meşe tahta bilmem nesi alıyorum. Kürek. Şimdi alıyorum. Ve artık açık denizlere açılıyoruz. Ha, şöyle yüzelim. Ha. Evet, Yunus'un lütfu var orada.
Benim bir köy bulmam lazım. Çünkü köyde demirci oluyor, demir golem. Ben bir köy bulup geliyorum. Arkadaşlar, galiba bu videoyu burada bitiririm çünkü bu kadar odun yaptım. Bu kadar odun yaptım. Bay bay.